Değerli futbol severler, ben Hasan Mustan ve yorumcumuz Ali Kerim karşılaşmanın sunumunda sizler olacağız. Hepinize merhabalar.
Evet, yine seninle yan yana yeni bir maça daha birlikteyiz. Güzel bir futbol olsun.
Evet, ulusal marşlar. Evet, hemen dönüyorum. Hocam bir yorumunuz var mı?
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar. Pası yan tarafa. Şimdi bir orta, bir kafa. Atak organizasyonu şahane gelişti ama son vuruş istediği gibi olmadı. McGinn. Emre. Atanda Yusuf. Onuoha. Emre. Ruben Oliveira. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Aradan bir pas düşüncesi. Ama kaptılar topu. Atanda Yusuf.
Evet, bu arada kalkan bayrak vardı offside için. Şimdi en direkt serbest vuruş kullanılacak. Forrest. McGee. Forrest. Kaleye baktı. Şut. Affetmedi ve gol! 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 İskoçya bu golle öne geçti. Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi.
Hasan, teknik direktör saçını başını yoldu kenarda. Savunma oyuncuları maçtan sonra bu golün hesabını nasıl verecek ben de merak ediyorum.
Henüz ilk dakikalar ve ilk gol geldi, skor 1-0. Ortası içeriye doğru. İyi zamanlama, iyi pozisyon alma ama isabetli bulamama. Bu pozisyon bu üçlemeden oluştu desek yanlış olmaz. Evet, bu arada ilk 15 dakikalık bölüm de ardımızda kaldı. İyi sürükledi hata. Kritik müdahale, top hedefe gitmiyor. Topu aldı. Tehlikeyi uzaklaştırdılar. Düdük offside için, defans çizgi halinde ve çizginin gerisinde kalmış biraz. Yan hakem iyi yakalamış. McGee. Atak devam ediyor. Forrest. Çok süratli. Gol pozisyonunda. Tek başına gidiyor. Gol! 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 Bu gol farkı ikiye yükseltti. Yerden sert şutlar kalecilerin kabusudur. Seke seke gelen top kalecileri çok kolay yanıltabilir. Az önce en güzel örneğini izledik.
Evet, skor 2-0. Kaleye bakıyor. Riske girmediler ve uzaklaştırdılar topu. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Emre! Vuruş isabetsiz. Out. İlk düdüğün çalmasından bu yana 30 dakika geçti. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Şut! Karambolden vurdu. Vuruşu gol! Farkı 1'e düşürdüler. Beraberlik golünü bulabilecekler mi? Bu hırsla devam ederlerse zor değil. Kaleci elinden geleni yaptı ama yeterli olmadı. Golün faturası büyük ihtimalle kaleciye kesilecek. Farkı 1'e indiren bu golden sonra santra yapıldı. Kaptırmadı topu, atak devam ediyor. McGinn. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Onuoha. Evet, gerçekten gayreti ve sergilediği oyun övgüler hak ediyor. Bir de güzel golle süsledi bu oyununu. Tehlike devam ediyor. Attı şutu. Enfes şut ama tutmadı kaleyi. McGinn. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Orta için baktı ama destek yok. Vurdu. Kalenin yanından reklam panolarına.
Kontra ataklar eğer hızlı oyuncularınız varsa her zaman rakip için çok büyük bir tehlikedir. Az önce de çok hızlı geldiler gerçekten. Ama atılan şut pek iyi olmadı.
Onuoha. Bir golün altında imzası var. Orta pozisyonu. Orta etkili değil. Baktı kaleye. Bir yumruk ve uzaklaştırdı topu. Taç. Ortayı savunma Karşıladı. Top çeyrek dairede köşe vuruşu. Çok uzaktan. Yandan reklam panolarına gitti.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama kaleciyi zorlayacak kadar kaliteli değil vuruşu.
Eklenen süre 1 dakika.
Onuoha. Araya girdi ve kazandı topu. Ve düdükle birlikte ilk yarı sona eriyor. Evet, ilk yarı 2-1 sona erdi. İki takım da hırslı ve istekli, bol gollü bir mücadele olacak gibi. İkinci yarı neler getirecek birlikte göreceğiz. Pas başarılı değil. Kanatları genişlettiler oyunu. Emre! Ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Bu beraberlik maçın seyrini önemli ölçüde değiştirecek. Nokta atışı bir vuruş yaptı. Tam istediği yere gömdü adeta topu. Harika bir gol. Santra vuruşu yapıldı. Mücadele yeniden başlıyor. Çok kolay kaybetti topu. Bir boşluk yarattı orada. Tehlikeyi geri püskürttüler. Atan da Yusuf. Oradan kaleye vurdu. Çaldı topu. Bir şut. Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Tehlike geçti diyebiliriz. Savunma başarılı. Atan da Yusuf. McManus. İyi sürükledi atağı. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Pası aldı. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Orta düşüncesi.
Yokladı kaleyi. İleri oynadı. Karşı atak şansı. Pası aldı. Onuoha. Vurabilir. Çok klas şut. Direği yalarcasına dışarı gitti top. Enfes bir şut ama çok yakın mesafeden kaçtı. Emre. Çok klas bir pas havadan yerine gidecek mi? Şut pozisyonunda. Gol pozisyonu. Kaleyi gördü ve vurdu ama gol gelmedi. Şimdi ortaladı. Tekrar korner. Uzaklaştırma denemesi cılız oldu biraz. Atak devam ediyor. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Kötü pas kestiler. Şut pozisyonu. Rüzgar gibi geldi oraya. McGee. Araya girdi, kesti pası. Ayağa kısa paslarla atak hazırlığındalar. Etkili bir pas. Kaleye bir vuruş. Gol! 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 Müthiş bir geri dönüş. Kopmadılar maçtan da atılan bu golle maça ortak oldular. Bu gol kalite kokuyor. Bu gol takım ruhu kokuyor. Bu golle öne geçtiler. Fark bir gol. Karşılaşmada 75. dakika geride kaldı. Şık paslar.
İyi gördü boşluğu. Attı şutu. Kaleye ve gol! Bu gol maçın da sonu olacak büyük ihtimalle, artık mücadele bitti diyebiliriz. Bu golü nasıl attı anlamak zor. Fizik kurallarını alt üst eden bir golü imza attı. Çok zor bir vuruş gerçekten de. İki gol farklı öndeler. Orta şansı. Uzun pas havadan kime doğru? Hemen yaptı ortayı. Defans başarılı uzaklaştırdılar. İleri oynadı. Atan da Yusuf. Atak el değiştirdi şimdi. Tabii bu tip pas hatalarının faturası ağır olabilir. İyi sürükledi atağı. 85 dakika geride kaldı. Son anlar artık maçta. Atan da Yusuf. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Araya bir pas tehlike yaratır. Adresi teslim bir pas. McGinn. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Düdük geldi ve maç bitti. Hakem son kez çaldı düdüğünü ve 90 dakikaya son noktayı koyuyor. Karşılaşmadan gülen taraf olarak ayrılıyorlar. Rakibin ataklarına ve baskısına rağmen hiç panik yapmadılar ve o her zamanki soğukkanlı oyunlarını oynayıp mağlup durumdan galip gelmeyi bildiler. Ben